2 gün boyunca Yeşilyurt'ta kaldım. Perşembe ve Cuma günü. Galatasaray'la ilgili 3 tanesi de bomba vereceğim. Birincisi, 2024 yılında başkanlığa aday olduğunu açıkladı. Daha önce düşünmüyordu Dursun Özbek. Dursun Özbek'in 2024'te başkan olması demek Erden Timur'un Galatasaray'dan ayrılması anlamına geliyor.
Ayrılması.
Erden Timur son derece bozuk ve Dursun Özbek kesinlikle 2024'te başkanlığa adaylığını koyduğu anda Erden Timur'u listesine dahil etmeyecek. Erden Timur'un şu anda istifası cebinde. Galatasaray'da 2024 Ocak ayından itibaren ciddi baş gösterecek önemli sıkıntılar var. Şampiyonlar Ligi için kurulmuş olan bu kadrodan yeteri kadar gelir elde edilemedi. Artı Okan Buruk Florya'da ipleri tamamen elinden kaçırmış durumda ve Galatasaray takımı yaklaşık 1 saat 10 dakika, 1 saat 15 dakikalık antrenmanlar yapıyor. Hakim Ziyech, Zaha bir ekip, Kerem Aktürkoğlu, Icardi, Torreira farklı bir ekip. Yani Galatasaray'da çok farklı bir gruplaşma olduğunu söylüyorlar. Yani ben Galatasaray şu andaki mevcut yöneticisi ve bir divan üyesiyle beraber olduğumda yani şu anda tamamen işler skor endeksi gidiyor. Huzuru yok diyorlar. Antrenman saatleri çok kısa. Icardi bir defa fitness salonuna inmemiş. Bak bu yıl geldiğinden beri Galatasaray'ın Florya Metin Oktay tesislerinde fitness salonuna bir defa adımını dahi atmamış.
Ciddi misin bunu?
Evet.
Ciddisin.
Çok net bilgiler.
Ya yani Icardi gibi önemli bir oyuncu
Sadece sahada antrenmanla bu kadar.
bu kadar mı? O yani
Fitness adamı gönderemiyor. Yani bir adam günümüzün
Ama 3 günde bir Serhat'cığım ya
hayır abi.
Abi yok, Serhat'ın bu dedikleri çok
şey yapmayın lütfen. 3 günde bir
Yok.
önemli.
efendim?
3 tamam önemli de abi 3 günde bir maç oynamış adamı da fitness'a sokmanın mantığına yani.
Fitness'ta bir şey yapmıyor Gökmen abi. Şınav çekiyorsun.
Durun bir dinleyelim bakalım.
Dur dinleyelim hemen.
Hayır.
Bir üstüne
He.
Kendi vücut ağırlığı yaparsın.
konuşalım ya.
Tabii kendi vücut.
Yani belli kas gruplarını çalıştırman lazım.
Tabii.
O 1 saat 15 dakikalık antrenman seni bu maçlarda rezil eder işte.
Kor yapıyorsun.
Adaletli forma dağıtmazsa hoca, anladın mı? Herhalde bu adaletli formadan sonra, anladın mı?
Kor yapıyorsun.
O formayı vermediği sürece sorun vardır abicim.
Bana göre Galatasaray'ın
Adaletli, yani adaletli forma adalet olacak. Formayı dağıtacaksın adaletli abi. Yoksa yoksun.
geçen sene nasıl Galatasaray isabetli transferler yaptıysa bu sene Ndombele, Angelino, Ziyech, Zaha, Tete, Bakambu transferlerinden şimdi 2, 4, 6 tane adamı size söylüyorum. Ndombele, Angelino, Ziyech, Zaha, Tete, Bakambu.
Maliyetleri ne bunların?
Bir tane bunlardan Icardi ayarında bir oyuncu çıkartamadın.
Artı Okan Buruk bana göre Selim abi söyledi herhalde. Yok siz söylediniz Gökmen abi. Icardi'de sakatlığı varken sen en azından iç saha maçlarında Halil Dervişoğlu'nu ve Bakambu'yu kullanıp Icardi'yi dinlendirebilirdin. Bütün ipler Icardi'nin elinde olduğu için, adam orada imparatorluğunu ilan ettiği için Okan da ve oğlundan dolayı oğlunun da büyük bir Icardi hayranlığı olması vesilesiyle kesemiyorsun. Yani bu takımı resmen Icardi yapıyor. Icardi'nin bu kadar dokunulmazlığı olması doğru bir şey değil.